Hafta sonu olup da dışarı çıkma yasağı geldiğinde saklanan hayvanlar yavaş yavaş böyle ortaya çıkıyormuş. Bakalım bu gerçek mi değil mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Geyik geyik, bu geyik abi. Bu aslan zanneden olabilir. Geyik abicim, görüyorsunuz. Geyik var, bir tane domuz burada. Domuz da geziyor. Bu ne? Lan bu ne? Yemin ederim buldum. Vallahi buldum, billahi buldum. Arkadaşlar gerçekmiş. Yemin ederim gerçekmiş. Vallahi buldum. Bulduk, yemin ederim bulduk. Yedi buçuk saattir bunu arıyoruz arkadaşlar. Dışarı çıkma yasağı geldi mi böyle hayvanlar geliyor arkadaşlar karşınıza. İşte bakın görüyorsunuz. Dur bir çağırayım. Hello. Yes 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 kale.
Yas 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 kale.
Bunlar benim aslanım değil abi. Bunlar yoksa gelirdi. Bunlar neyin resmini çekiyor? Neyi alkışlıyor bunlar? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan G T A beş, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın, bu oyunda dışarı çıkma yasağını çok yaptık biliyorsunuz bunu, işte polisin peşinden gittik, e, hırsız olduk, ya bir sürü şey yaptık arkadaşlar. Ta ki şu yorumu görene kadar arkadaşlar, ekranlarda görüyorsunuzdur. Arkadaşlar çoğunuz bunu istediniz. Abi dışarı çıkma yasağında biraz gez, dışarıyı araştır dediniz. Değişik değişik hayvanlar karşınıza çıkıyor demişsiniz arkadaşlar. Hepsini yorumda gördüm ve bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçekten de hafta sonu olup da dışarı çıkma yasağı geldiğinde biliyorsunuz ortalık bomboş oluyor. Ne araç var ne hiç kimse abi, incin top oynuyor dışarıda. Ve böyle olduktan sonra da arkadaşlar saklanan o hayvanlar yavaş yavaş böyle ortaya çıkıyormuş. Bakalım bu gerçek mi değil mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın baba. Güzel bir beğeni bekliyorum. Beğeniler sizde arkadaşlar. Video ve oyunda benden. Başlayalım mı? Bence başlayalım. Demek ki öyle hayvanlar geliyorsa arkadaşlar, o zaman şöyle beni bir bileyim böyle bir kıyafetimizi değiştirelim. Aracımızı değiştirelim. Şöyle bir biraz da av kıyafeti giyelim arkadaşlar. Eğer öyle bir şey peşinizden gelirse vallahi vurmak zorunda kalacağım. Ona göre silahlar da almamız lazım. Ona göre arabaları da değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi eşimin arabasını alıyorum. Çaktırmayın. Bundan şimdi gidelim. Arabamızı bir modifiye edelim. Buna göre yapalım. Ondan sonra da üstümüzü değiştirdikten sonra hafta sonunu bekleyelim ve bakalım hafta sonunda gerçekten de öyle hayvanlar geliyor mu? Açın lan. Arabayı vurdum, Allah belanı vermesin ya. Çekil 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 çekil. Şimdi buradan arkadaşlar direkt şeye geçmemiz lazım. Şöyle aşağı doğru. Ah şurada tamam. Okey, let's go let's go let's go let's go. Oraya doğru geçmemiz lazım arkadaşlar. Bu arabayı ne kadar modifiye ederim hiç bilmiyorum. Ya bir ilk sefer modifiye edeceğim arkadaşlar. Araçlar izin verse öndeki kırmızı var ya, ikide birde istop ediyor. İkide birde istop ediyor şöyle ya. Bir dur. Rahat rahat bir gezemedim ya. Çekil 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 çekil. Aynı araba. Selamünaleyküm. Çekil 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 çekil. Böyle hızlı bir şekilde aynen gördüm bak, dümdüz gidiyorum, görüyorum abicim. Gözüm kapalı bile gider.
Abi hiç sıkıntı yok. Gözüm kapalı olmuyormuş abicim, size bakacağım. <laughs> Çaktırma. Gözüm kapalı da gidiyorum dedim ama arabanın içine ettim. Arabanın önüne bak. <laughs> Abi dur, acelen ne? Abla hayırdır? Makyaj seti bitmiş. Direkt makyaj seti almaya gidiyorum ablamız. Geldim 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 geldim. Bakalım. Şimdi birinci arabayı modifiye ediyoruz, tamam mı? İkinci kıyafetimizi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Üçüncü ise silahlarımızı hazırlamamız lazım. Ondan sonra hafta sonunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. iki yüz yetmiş beş dolar mı şunu yapmaya? Neyse tamam yap, sıkıntı yok. Para nasıl olsa gibi. Anladınız. Ee, şöyle yapalım. Armor'u yenileyelim. Tamam o kesin. Ama aracın üstünü kapatmam lazım abi. Vallahi aslan maslan arabanın içine girer ha. Brakes. Frenleri yap abi. Bumpers. Bumpers ha front ne var? Vay aşağıya bak. <laughs> Severiz. Arkada ne var? Vay güzel, tamam okey okey. Engine hızlandır abi. Aslandan hızlı geçmemiz lazım. Bu ne? Ne var burada? Bu var, bu var, bu var. Bir de bu var. Bunu aldım. Tamam, en pahalı ne beyaz? Hood. Hood'da ne değişiyor? Yok, sevmedim. Horn, horn'u hiç istemiyorum. Lights. Ana üstü kapa değişmiyor. Abi yandık var ya. Plate bunu da siyah yap. Abi üst kapanmıyorsa benim işim bitti. Ha, skirts. Yan tarafta. Tamam bunu yaptır. Spoiler. Tamam bunu da arka yaptır. Abi üst kapanmıyor deme. Allah, arabayı aşağı indirdim. Transmission. Tamam. Turbo yap baba. Araba ay, idare eder. Tekerler değişmesin. Sıkıntı yok. Windows. Pencerem yok abi. Vallahi kapatmıyor üstüne. Yandık abi. Yandık. Arabayı neyse arabayı, arabayı bir şekilde modifiye ettik arkadaşlar. Şimdi bir de hemen hızlı bir şekilde üstümüzü değiştiriyoruz. Ve ona göre ava hazırlanıyoruz. Ne bu ne? Ha, tamam okey, yes thank you. Bas. Ah idare eder. Sesi mesi biraz değişmiş abi. Fazla değil. Hemen şuraya gidelim. Elbisemizi de değiştirelim arkadaşlar. Ondan sonra hafta sonunu bekliyoruz. Bakalım hafta sonu neler olacak. Gel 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 gel. Burası burası burası. Geldim baba. Selamun aleyküm. Drift yap. Efsanesin baba. Abi kusura bakma. Kusura bakma abicim. Kusura bakmayın. Ne ne benim benim mi döveceksin? Benim mi döveceksin? Hayırdır? Vay bu kazaya sigara yakarım diyorsun ama sigara sağlığa zararlı biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle gelen gidene yapıştırırım. Sigara içmeyin baba. Sigaradan uzak durun. Yürü. Bakma yürü. Vallahi billahi seni de diyorum ha. Git. Sen neyi çekiyorsun? Sen kimi çekiyordun orada?
Ne oluyor lan? He?
He? Nereye nereye? Sen kimi çekiyordun? He? Çıktı muz gibi elbise giymiş. Vallahi kafanı kırarım ha. Git uzaklaş buradan. Yemin ederim döverim ha. Bak elimde ne var bak. Hop elimde ne var gördün mü? Hadi git bakayım. Bas. Elbise değiştireceğim. Çekil. Elbise almaya geldim ben burada. Açılın baba. Selamun aleyküm abla.
Aleyküm selam baba.
Ve aleyküm selam. Aleyküm hello dedi resmen ya. Şimdi bana kıyafet lazım da dur bakayım ava gideceğim. Yeşil olmam lazım. O ne lan?
<laughs> Yeşil olmam lazım ama palyaço olmamam lazım. Tişört, tişörtü yeşil yapalım, tamam, okey. Şu üstümüzü şöyle, ha. Tişörtümüzü yeşil yaptık. Burada abi çok şey, sanki düğüne gideceğim ya. Bana daha değişik bir şey lazım. Bu ne abi? Yok bunlar hiç uymaz. Bunlar hiç uymaz. Çekil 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 çekil. Burada ne var? Burada bana göre bir şey var mı? Bu ne? Aa, bura, bu dükkan pek bize göre <laughs> değil ama elimizden geldikçe arkadaşlar şeyler yapmam lazım. Olmadı. Olmadı, dur aklımda bir şey var. Şu arka tarafa da bakayım da eğer burası da olmazsa arkadaşlar aklımda süper bir fikir var, onu yaparım o zaman. Gel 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 gel. Burada ne var? Thanks you. Bakayım. Oo, burası resmen şey ya. Aynen aynen. Burası bize göre değil. Çık baba. Çık baba, ben ne yapacağımı biliyorum. Koş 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 koş. Çık baba buradan. Tamamdır. Bak bakın şimdi arkadaşlar. Şöyle gel baba. Sen gel buraya. Tamam, çok thanks you. Şöyle yaptım. Gel bakayım. Armor. Armor demişim. Elbise değiştirme. Bak buradan da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Dur şöyle gel bakayım. Oo şuna bak. Istırdım mı vallahi billahi. Hiçbir şey olmaz. Ne giysem? O ne lan? Böyle gideyim mi arkadaşlar aslanın yanına? Aslan varsa tabii adı ne çıkarsa. Aslan ya, herkes aslan var aslan var yazdı. Direkt onu şey yaptım da. Abi ne giyeyim? Hadi bunu giy. Tamam bunu giy. Okey. Ayakkabı giy, kafana göre bir şey giy. Ha şu olur, tamam, çok güzel. Tamam böyle gidebiliriz ya. Sıkıntı yok abi. Böyle ortalığı yıkarız abicim. Problem yok. Şimdi dışarı çıkma yasağını bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bakalım nere olacak hep beraber göreceğiz. Let's go. Arkadaşlar, arkadaşlar dışarı çıkma yasağı bir iki saat önce geldi ve görüyorsunuz arkadaşlar incin top oynayan bir tane araç maraç hiçbir şey göremezsiniz. Ben de bilerek böyle ıssız yerlere geldim ki buradan bir şey görebilirim diye. Daha demin bir hayvan geçti yanında da küçük bir şeydi. Aslana benzettim ama değilmiş arkadaşlar. Şöyle etrafa bakalım, burada ne var? Bak burada bir şey görüyorum ben. Bunlar ne? Uy, kurt mu lan bunlar? Bunlar da değil arkadaşlar. Böyle yeni gördüğümüz hayvanlara direkt dalmamız lazım ama görebilirsek abi o da var. Bak görüyor musun? Beni şu an kimse görebilir mi abicim burada? Bak ha, yeşilli. Yeşilin içine yeşillik abi. Oh be. Hadi bakayım buradan aslan gelsin görsün beni. Çok zor. Çaktırma. Şimdi etrafa falan bakmam lazım da herhalde aslan maslan ya da şöyle böyle daha değişik hayvanlar olmam için pek yukarılarda değil de aşağılarda gezmem gibime geliyor. Oralara inmem lazım gibime geliyor ama böyle de olmaz. Dur şey yapayım ben. Ee, araç, araç kesinlikle olmadı abi. Araç hiç bize göre değil. O yüzden e, motosiklet alayım bir tane. Buralarda gidebilen şu. Tamam severiz. Bakayım bir. Ee, bak tam buralarda gider bu abicim. Şimdi bununla ava çıkalım bakalım arkadaşlar. Var mı yok mu hep beraber görelim. Hatta şuralardan gezelim ya. Abi görürsek var ya inanılmaz olur arkadaşlar. Eğer bak gördüysek kesin bu videoda çıkacak. Yoksa ben bu videoyu yayınlamam arkadaşlar. Aa görmediyse. Aa bu ne lan? Aa tavşanmış. Ay yavrum yerim seni lan. Yerim yerim. Hop hop hop. Hop. Nereye gitti lan bu? Nereye gitti bu? Allah. Lan. Aa, içeri giriyorlar. Bunların evi var herhalde çalılar arasında. Vay be ulan korkuyorum, yemin ederim aslan çıkacak diye korkuyorum. Dışarı çıkma yasağı geleli dört ya da beş saat oldu arkadaşlar. Şöyle arayıp arayıp bakalım bulabilecek miyim, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir tane daha tavşan. Alan bura full tavşan ya. Dur ben onlar yollara mollara da çıkabilir ama su mu içen var mı burada? Görüyor musunuz arkadaşlar? Boş burası. Buralar da boş. Buralar da boş. Gelip bulacağım arkadaşlar. Şimdi ben buradan sardırıyorum, tamam mı? Umut sardırıyor arkadaşlar. Eğer bulabilirsem bulacağım, bulamazsam bayağı bir sürecek yani. Bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Sar baba.
Geyik geyik, bu geyik abi. Bu aslan zanneten olabilir, geyik abicim, görüyorsunuz. Geyik var, bir tane domuz burada. Domuz da geziyor. Tamam, bunlar değil abi. Bunlar zaten her zaman gördüğümüz hayvanlar bunlar arkadaşlar. Bize böyle daha egzotik hayvanlar lazım be. Bana ne bileyim fil getir baba, fil. Dinozor getir.
Yok.
Ya bokunu çıkarttım. Dinozor değil aman ha. Dinozor istemiyorum abi. Abi yok, göremiyorum. Neyse devam, hadi sarmaya devam abi. Geyik, geyik. Yine geyikler burada. Devam abi. Halen geyik ya abi. Sabahtan beri geyik var ya. Halen geyik, halen geyik. Bulacağım lan. Ben bulacağım abi. Bu hayvanları bulacağım. Dışarı çıkma yasağı var. Beşinci mi altıncı saati oldu. Yedinci saati olmuş. Oha. Bak bu da bak, görüyor musun? Yine geyik, yine geyik arkadaşlar. Herhalde ben yanlış yerde arıyorum abi. Biraz daha şöyle arka taraflara gitmem lazım. Şöyle şu taraflara falan çıkmam lazım gibime geliyor. Buralarda gözükmüyor arkadaşlar. Bunlar biraz daha herhalde iç taraflarda abi. Aynen aynen. Baksana yoklar abicim. Bu ne? Lan bu ne? Bak yemin ediyorum. Yemin ediyorum ben hiçbir şey yapmadım. Bu ne lan? Abi gördüğünüz sabahtan beri sarıyor zaten. Dur dur dur, yakaladım seni, yakaladım abi. Yakaladım, yemin ediyorum. Bir yere gidemezsin. Sen nereden geliyorsun lan? Dur olduğun yerde. Abi bu ne alaka? Aslan mı lan o? Aslan mı o? Allah belanı versin, aslan zannet. Benzemiyor mu uzaktan aslana? Şu vücutu şu kafası zannettim, yemin ediyorum aslan zannettim lan. İki tane geyikmiş. Allah belanı vermesin sizin ya. Vallahi bak aslan zannettim buradan. La bu nereden geldi ya? Bu nereden geldi abi? Abi gerçekten de aslan var zannettim lan. Helal olsun, yine buldunuz diyecektim ama yok abi. Sarmaya devam, aslan aramaya devam. Abi böyle şeyler de çıkıyormuş baksana. Ha şuradakilerini aslan zannettim ya. Ne kadar sevindim buldum diye. Bak değilmiş abi, geyik. Üç tane. <laughs> Gezin gezin. Gezin, işiniz gücünüz yemek yemek ya. Biraz daha arka taraflara geçmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar arka taraflara geldik. Şimdi buralarda geziniyoruz ama buralarda bulabileceğim mi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hani abi niye hep sardırıyorsun sardırıyorsunuz diyenleriniz vardır yüzde yüz aranızda. O da şunun için arkadaşlar, hani ben koyayım da ekledim de falan filan olmasın diye araştırıp hep beraber bulacağız arkadaşlar, tamam mı? Hadi sarmaya devam baba. Yemin ederim. Dur dur. Dur.
Yemin ederim buldum. Vallahi buldum, billahi buldum. Arkadaşlar gerçekmiş. Yemin ederim gerçekmiş. Vallahi buldum. Arkadaşlar kaplana bak. Aslan mı kaplan? Abi aslan bu. Bulduk, yemin ederim bulduk. Abi kaç saattir arıyorum ben bunu? Yedi buçuk saattir bunu arıyoruz arkadaşlar. Yedi buçuk saattir. Bulduk lan. Buna bir beğeni gelir arkadaşlar. Helal olsun lan. Yemin ederim haklı çıktınız. Abi süpersiniz. Şuna bak şuna. Dur lan burada. Abi. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Yanına git yanına git yanına git. Bas bas bas. Abi bulduk. Lan kaç saattir seni arıyorum, dur. Gitme gözünü seveyim gitme. Gözü, dur abi dur, bak arkadaş olabiliriz dur. Arkadaş olabiliriz. Dur. Dur ha dur. E, ölme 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 ölme. Ölme. Ölme ölme. Öldün mü? Öldü mü lan? Öldü mü lan? Bayıldı herhalde. Abi bulduk, şuna bak. Bulduk lan aslan. <laughs> Şoktayım yemin ediyorum. Lan kaç saattir seni arıyorum. Bir tekerden gittin. Ama ailesi gelir mi diye korkuyorum da. Şu an saldırmasınlar. Abi gördünüz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Duydunuz mu sesi? Yemin ederim sesleri geliyor. Abi bunun kok- öldüğünün kokusunu mu aldılar anlamadım ama. Bak duyabiliyorsunuz, aslan sesleri var yemin ediyorum. Bak bağırışıyorlar. Oha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi geliyor olabilirler. Oha, aslan seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Abi şimdi ben bunu, bu öldü mü ölmedi mi onu da bilmiyorum ya. Şöyle yapsam alabilir miyim? Abi korkuyorum. Abi biraz daha arayalım mı? Belki birkaç tane daha çıkar abi. Dur bakayım şöyle yapsam döner mi bu? Şöyle bakalım bir. Hah, güzel güzel. Tam dur dur öyle dur. Bir de öyle bakalım. Abi siz buna aslan değil demezseniz vallahi billahi. Yemin ediyorum bulduk arkadaşlar. Şuna bak. Ellerine filan bakın arkadaşlar. Dışarı çıkma yasağı geldim mi böyle hayvanlar geliyor arkadaşlar karşınıza. İşte bakın görüyorsunuz. Normalde oyunda kaplan var, aslanlar etrafa çıkmış. Belki dinozorlar, filler falan filan da vardır. Hiç bilgim yok. Atıyorum şu an ama kesin onlar da vardır başka bir yerlerde. Hiçbir bilgim yok. Abi inanılmaz bir şey. Vuracağım abi. Şimdi mi öldü ki? Öldü mü lan? Niyazi. Öldürdük ya. Öldürdük ya. Aha yuvarlanıyor. Dur abi dur, tamam tamam. Yazık ya, vallahi yazık ya. Birkaç tane daha bulabilir miyiz ki arkadaşlar? Dur motosikletime bineyim abi. Şok oldum gördüğümde. Ellerim titredi o derece abi. İnanılmazdı arkadaşlar. Dur bakalım, bir tane aslan bulduk abi. Bakalım daha neler var. Demek ki bakın haritada göstereyim. Yukarı taraflara gelmeniz lazım arkadaşlar. Biz çoğunlukla şurayı neredeyse full aradık. Şu aşağı tarafı şöyle full aradık ama bunu bulmak için biraz daha yukarı taraflara gitmemiz lazımmış o zaman arkadaşlar. Üf efsane be. Bak kaplan sesleri, aslan sesleri geldi. Onlar burada yakın bir yerdeler abicim o zaman. Çünkü bayağı bir böyle vah vah diye sesler geldi.
Diye sesler geldi abi. O yüzden belki buralarda da vardır. Dur bir çağırayım. Hello. Yes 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 kale.
Yas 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 kale.
Bunlar benim aslanım değil abi. Bunlar yoksa gelirdi. Şu aşağı taraflara bakacağım abi. Şuradan çağıralım. Yes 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 kale. Hale. Oh! O ne? O ne? Ya domuz bir git ya. Sen de ezeyim mi? Allah uy, çok pis girdim lan. Bu da öldü. Abi motosikletten hayvan öldürmeyin abicim. Bu kadar söylüyorum size. Değişik hayvanlardan bu. Bak bir e, aslan geldi şimdiye kadar ama belki daha neler gelir neler abicim. Halen bakıyorum, dur bakalım bir. Şu arka taraflara bakalım. Abi etraf zaten bomboş. Dışarı çıkma yasağı var. Beni niye durdurmuyorlar onu da bilmiyorum ha. Aa bu ne? La geyik, amma çok geyik var ya. Amma çok geyik var yemin ediyorum ya. Tamam hakkınız, çıkın gezin, sıkıntı yok. O ne? Ah dur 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 dur. O ne lan? Bunlar neyin resmini çekiyor? Bak. Neyi alkışlıyor bunlar? Ne? Bunun arkasında bir şey var. Bunun arkasında bir şey var. Bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunlar da... Gel koş. Koş, burada bir şey olmuş. Bu, bunun arkasında bir şey olmuş abi. Tabii ki. Geyik sen mal mısın?
Kes lan.
Geyik. Geyik sen mal mısın geyik? <laughs> Gördünüz değil mi abi? Ne yaptı lan orada? Geç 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 geç. Allah kapıntıya yakalandım ha. Lan neyin resmini çekiyor baba burada? Ne oluyor? Benim görmediğim bir şey mi var lan burada? <laughs> Bunlar neyin resmi? Neyin resmini çekiyor bunlar? Aa, araç geldi gitti lan. Lan no. Oğlum. Neyin resmini çekiyorsun? Şşş. Neyin resmini çekiyorsun? Bir göstersene. Bir bakayım telefonda dur. Telefonu mu çekmiyor? Telefonu mu çekmiyor? Telefon... Lan!
Uzak dur benden.
Vallahi elimde bak, elimde görürsün. Yemin ederim bir tarafına saplarım ha. Oğlum saplarım dedim, uğraşma benimle bak. Bak uğraşma. Lan sen ne yapıyorsun lan? Sen oğlum bir gidin la, bir gidin la. Beni uğraştırmayın oğlum, bir gidin ya. Bir şey sordum. Gel lan sen de buraya gel. Sen de buraya gel. Boşun. Git buradan. Neyin resmi çektiğiniz belli değil ya. Psikopatlar. Duvarı çekiyorlar. Ne var orada? Arkasında da bir şey yok ya. Oğlum bu araçlar ne böyle? Sizin dışarı çıkma. Vallahi kafayı yedi bu oyun. Yemin ederim kafayı yedi. Vallahi kafayı yedi. Arkadaşlar başka bölümü görüşürüz. Eğer şu an girip biraz daha araştıracağım. Eğer bir şey bulursam direkt size gösteririm. O, o ne lan? Ka- kartal mı o? Hele bakayım.
Uy vurdum. Kartal mı bakalım be? O ne lan? Ya yine geyik. Gidin ya. Bıktım sizden ya. Bu ne, kartal mı? Of kartal. Vallahi kartal. Kartal görüyor musunuz arkadaşlar? Ya vurdum. Göstermek için vurdum arkadaşlar. Yoksa hayatta vurmam. Kartalın büyüklüğüne bak maşallah. Şuradan da e, şeyi gördüm. Geyikti büyük ihtimal arkadaşlar. Aslan maslan değil. Böyle fillerin falan çıkması efsane olmaz mı baba? Neyse başka eğer bulursam zaten e, görürsünüz videonun devamını. Eğer bulamadıysam kapatırım zaten burada. Şimdi ben biraz daha araştırayım arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zaman gibi. Burada kalın. Görüşürüz. Bay bay.